Arkadaşlar dünyanın en büyük kazmasını bulmuşuz. Bakın dünyanın en büyük kazması. Benden bile büyük kazma. Arkadaşlar. Bakın benden bile büyükmüş. Büyük kazma. Arkadaşlar büyük. Ya şimdi canavarları yenebilir herhalde maske halamın şey. Yani bugün üç video atacağız size. Video bittiği zaman canlı videolarımızı da bu arada canlı yayınlarımızı da izleyebilirsiniz. En iyi canlı sohbet mesajları atabilirsiniz. Aldığım kazmayı, kazma bu kadar boydaymış.
Müşterimiz olsun ya da olmasınlar, hayatlarına dokunmak istiyor onlar ve kısaca benim bankam diyorlar.
Benden büyük kazma. Biraz büyükmüş.
Siz de işçe birlikte bu kocaman ailenin bir parçası olabilirsiniz.
Bakın. Kazma benden de büyük.
İş Bankası'na hoş geldiniz.
Az kalsın gürültü çıkıyordu arkadaşlar. Arkadaşlar bu, bu videomuz da sona erdi.